Merhaba, ben Nihal Taşkoparan, Durak Havva Demir İlkokulu rehber öğretmeniyim. Bugün sizlerle koronavirüse karşı ruh sağlığımızı korumak ve izolasyon psikolojisi üzerine konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz tüm dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs salgınından korunmak için uzmanlar hijyen, el temizliği ve sosyal izolasyon önermekte. Sosyal izolasyon, yani insanların yakın temastan uzak, günlerce evlerinden dışarıya çıkmamalarının ruh sağlığı üzerine olumsuz etkileri olabileceği yadsınamaz bir gerçekliktir. Nedir bu ruh sağlığımızı olumsuz etkileyen durumlar? Kaygı ve korkularımız var. Bulaşıcı hastalığa yakalanma, sevdiklerimizi kaybetme korkusu. Beraberinde evde kalınan süre içerisinde yüz iletişim kanallarının en aza indirilmesi, sosyal hayattan izole bir yaşam sürdürülmesi nedeniyle can sıkıntısı, umutsuzluk duyguları. Bu duygular sürekli uyuma isteği, mutsuz ve kırgın hissetme gibi, sevdiğimiz şeylerden zevk alamama gibi şeyler de ortaya çıkmakta. Beraberinde öfke duygularımız çok fazla. Çünkü özgürlük alanımızın kısıtlandığını hissediyoruz. Ee, bu da üzerimizde öfke duygularını harekete geçirebiliyor. Sürekli bir gerginlik hali, ev içinde aile bireylerinin hepsinde görülebilecek bir durum bu. Ee, bununla beraber tabii ki sosyal izolasyonla beraber e, duygularımızı ifade edememekten, yüz yüze iletişim kuramamaktan dolayı e, somatik şikayetler dediğimiz, kökeninde fiziksel olmayan, daha çok e, duyguların ortaya çıkardığı ağrılar, bedensel ağrılar, işte karın ağrısı, mide ağrısı, e, baş ağrısı gibi rahatsızlıklar, şikayetler ortaya çıkabilir. Peki bunlarla baş etmek için ne yapabiliriz? En önemli şey güvenilir kaynaklardan haber almak. Covid on dokuz ile ilgili sürekli e, sosyal medyada haberler yer almakta. Biz eğer bu Covid on dokuz ile ilgili daha çok doğru kanallardan, özellikle Sağlık Bakanlığımızın kendi resmi sitesinden doğru bilgiler edinirsek bizim için kaygı ve endişemizi biraz daha aza indirecektir. Virüsle ilgili haberlere çok fazla maruz kalmak da yine kaygı ve korkularımızı artıracaktır. Bu nedenle virüsün medyada yer almasına çok fazla maruz kalmak korku ve endişelerimizi artıracağı için daha az. Bu süreyi biz daha çok ailemizle keyifli zaman geçirmek için, hobiler edinmek için, kitap okumak, film izlemek ya da başka evde yapmamız gereken rutinlerimiz varsa bunları yapmakla geçirirsek bu, bu zamanı daha verimli geçirmiş oluruz. Ee, günlük rutinler oluşturmamız gerekiyor. Özellikle bu dönemde işte uyku saatlerimiz, beslenme saatlerimiz, uykudan uyanma saatlerimiz, bunların hepsini bir rutine bağlamamız gerekiyor. Dengesiz, karmaşık bir yaşam sürmememiz gerekiyor. Nasıl evde işte ev işlerimizi yapmamız için kalkıp hangi saatte kahvaltı yapacağımız, hangi saatte uyuyacağımız ya da işte ders çalışma ya da etkinlikler için planlarımızı yaparsak bu bizim için daha verimli olur.
Başkalarıyla sanal ortamda etkileşimde kalmayı sürdürebiliriz bu dönemde. Yine yüz yüze etkileşimimiz sınırlı olduğu için daha çok telefonla, sosyal medyadan ya da işte görüntülü konuşmayla, kısa mesajlarla etkileşimde bulunabiliriz. Üzgün veya endişeli hissettiğimizde sevdiğimiz insanlarla, dostlarımızla, arkadaşlarımızla bu duygularımızı paylaşırsak yine kaygı ve korkularımızı yenmiş olabiliriz. Ee, olası önlemlerle ilgili e, ailemizle birlikte kararlar almalıyız. E, salgın hastalık tehdidine karşı aile üyelerini toplayın ve alacağınız önlemlere birlikte karar verin. Bu aile üyelerinin paylaşım yapma olanağını da arttırmış olur. Duygusal anlamda ne hissettiğimizi konuşabiliriz. Özellikle çocuklarımızı bu dönemde medyada yer alan koronavirüsle ilgili yayınlarla çok fazla maruz bırakmamamız gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmeli, uykuda düzenimize dikkat etmeli, egzersizler mutlaka yapmalıyız. Bu dönemde çocuklarımızın uzaktan eğitim imkanlarını değerlendirebiliriz. Koronavirüs yaşamımıza uzaktan eğitim diye bir şey yerleştirdi. E B A T V ya da kimi okulların farklı programlar üzerinden derslere devam etmesi çocuklarımızın eğitimini evden sürdürmelerine olanaklı kıldı. Bu noktada çocuklarımızın uzaktan eğitim faaliyetlerini ciddiye alalım. Ee, uzaktan eğitim yayınlarının ardından konuları tekrar etme, derinlemesine öğrenme noktasında onları cesaretlendirelim. Ee, çocuklarımızı evde bir çalışma disiplini yakalaması için destekleyelim. Planlarını kendilerinin yapmasına izin verelim. Ee, koronavirüsün psikolojik etkilerinden korunmak için odaklarını değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da yine M E B yayınlarının uzaktan eğitim olanaklarını kullanarak değerlendirebiliriz. Ee, yeni eğitim ortamları deneyimleyebiliriz. Eğitim sadece okulda yapılmadığının farkına vardık artık. Online kütüphane gezileri, online şehir gezileri, online müze gezileri artık var. E, TÜBİTAK dergileri, erişime açılan P D F kitaplar ve online kurslar vasıtasıyla yeni öğrenme şekillerini deneyimleyebiliriz. Bizim için değerlisiniz diyorum. Ee, evde kal, hayat eve sığar.